Hadi başlayalım. Rambo Okan ev ziyareti. Restoran yine. Yine takım giymiş. Hi YouTube.
Ali dedi şu bina var ya.
Bu ne lan? Bıyık bıyık bırakmış bu.
Sera bina.
Testo'ya bak.
Ama
<laughs> Rambo Okan'a bak amına. <laughs> Yanında olduğu gibi gidiyor ya.
hasta, eniştemin kaldığı yedi tane İstanbul.
Hi YouTube.
Biliyorum abi, onları dinlemeye geliyorum.
Milletçi olmuş.
Böyle bazı...
Ama saçlar değişik yani, anladın mı?
Işığı yaktırım ya. İçerisi biraz şey.
Hani aşağı sağcı üstü solcu gibi amına koyayım. <laughs> Kim kapısı o ya? Ya kendi adamın evin kapısı mı bu?
Kapıyı yavaş kapasın şey olur, yavaş.
Yavaş kapattı yavaş.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz. Ee, yok canım olsun ya.
Her daldan var biraz.
Zaten erken kalktım.
Abla ışığı yaksana ya. Biraz dinle su mu bir şey. Abla su mu ne?
Yo yo vallahi hiç gerek yok. Sen niyetli misin?
Su mu?
He?
Niyet.
Yok ben ben Fenerbahçe'yi tutayım.
Yok, o oruç tutamaz o ya. Hasta ya.
Fenerlisin.
<laughs> Niyetli misin, ben Fenerbahçe'yi tutuyorum diye adam. Ananı sikeyim.
Tutamıyor.
Güzel.
Oruç tutamıyorum ben, doğuştan.
Çağrı nerede Çağrı?
Tamam mı?
Çağrı lazım videoya.
İzliyorsun.
Çağrı lazım aynen. Bak tam ben de Çağrı
Bayağıdır.
Tabii kurban olayım.
dedim. Çağrı koş koş.
Benim kardeşim.
Rambo Okan videosu çıkmış.
Beraber kalıyor.
Başka kız kardeşi de var. Ha,
Çağrı burada mısın Çağrı? Koş koş. Duyuyorsan. Rambo Okan videosu geldi amına koyayım. Gel gel.
Ablam da, ufak ablam da var eniştemde.
yanımıza aldık. Başka kız kardeş var.
Sordum.
Abisi var.
Ali Koç zaten bana ev alacaktı, söz verdi.
Açayım şöyle hava gelsin kapat.
Kovdurdu, korumalarına dövdürttürdü.
Yazsana gelsin.
Vallahi.
Fenerumlara girmem yasak. Giriyordum Fener ne diyor? Hasan denen bir görevli var, sivil güvenlik. Tartakladı.
Lan manyak, ben videoyu on
Maçlara girmen de yasak.
Ali Koç, he?
numara çekiyorum.
Maçlara da giremiyorsun.
Ya giremem, yasakladı Ali Koç.
Çok iyi tutuyorum gimbal'ı falan.
Hepsini yasakladı. Benim ne günahım var?
Ağlama lan.
E, maçlar şey olmuştu, iptal olmuştu. Girebiliyordun.
Evet.
Ya yasakladı Ali Koç, yasakladı ya.
Maç girebiliyor.
Ne zamandır giremiyorsun abi?
Ama aslında maça giremediği için ağlıyor lan.
İki sene oldu. O Abdurrahman Albayrak saldırmamdan beri makas aldım Ali Koç'tan. Köprüden Trabzon bayrağını getirdim.
Dedi çekmeyin mi?
Evet. Tamam abla, onu şey yaparız, çekmeyiz.
Oğlum Rambo Okan'ın burnu bu kadar büyük müydü amına koyayım lan?
Abdurrahim Albayrak'la ne alıp veremediğim vardı abi?
Ya ne yüzle gel, ne yüzle geldin, ne yüzle geldin?
Çok kilitlendim de. Ha bak orada
Yok ben zaten e, e, rakip de takım olduğu için daha doğrusu yapmazdım da Arda Turan'ın e, üç sıfır yenildiğimiz maçta soyunma odasında masanın üstünde oturup böyle hareketler yapması gücüme gitti.
sıkı taraftar efsane. Baya böyle. Gelemez mi? Ah lan.
Evet.
Fatih Terim gelimi konuşma yapacak orada diye iptal ettiler. Benim orada olduğumu öğrenince yerine Abdurrahman Albayrak geldi. Ben de o işte pandemi sokağa çıkma yasağı vardı. Ben çıkıyordum. Bana emniyet bir şey demiyordu.
Hı hı.
O esnada ben de dayanamadım. Yapmayacaktım da.
Oha abartma lan efsane.
Vuracak, vuracaktım ona.
Sinir, sinirli hasta ya, sinirli işte ondan sinirli.
Hastalık olarak
Sinirli.
Ya sinir az, az dedim, ne dedim ne şey.
Sinir, sinir hastası.
Her türlü o oyunu be elli bir okey okey batan hepsini bilirim.
Sinir hastası.
şey diyor.
Öyle şey olarak rahatsız değilim.
Sen sen mi dedin onu bilmiyorum. İnternette bir sürü bir şey var. Deli raporu muhabbeti. Öyle bir şey yok.
Yok öyle de uydurma şey be, benim adıma YouTube'da fake Rambo'sa var, Instagram'da var.
Başkaları herhalde.
Adama de- deli şey yapmışlar.
Google'da var, e, TikTok var. Benim TikTok'um yok. Benim bir Instagram var, bu gösterdiğim şey.
Herkes bir şey yazıyor işte ya işine.
Ablam ya, canım ablam.
Sen bu Instagram'dan kendin mi paylaşım yapıyorsun?
Saplayacağım bunu birazdan.
Ben kendim yapıyorum.
<laughs> Suyun altından geleceğim hepsi sana böyle.
He tamam.
İstersen bak senin resmini çekeyim paylaş.
Heh, onu sordum zaten.
Ama hesabımı avukatım yönlendiriyor.
O zaman sana hakaret edenler falan filan. Onlara dava açabiliyor musun?
Şunları bir
Avukatım şey yapıyor açıyor.
Ya ben futbol takip etmem de Rambo Okan'ı sürekli
o kalın halıları kaldırdım ama.
Teşekkür ederim abla.
görüyordum ya.
Abla bir şey verseydin ya.
Yaşı kaç acaba adamın, bak ondan söyler.
Kira mı bura?
Kira, kira aldım ha.
E, kira kira. bin iki yüz elli lira, üç bin lira yapmışlar.
üç bin lira.
He ben de benim de yani mecbur yardım hemen. Sonuçta benim annemin kızı oluyor yani. Kardeşiz ve bizim dört kardeşin en büyüğü. Bir dedim iki etmiyor.
Senin
Allah razı olsun hemen.
Ben altmış altı yaşındayım oğlum.
Söyledim zaten altmış altı diye.
evet. Sen kaç yaşındasın?
altmış altı oluyor.
Ben elli sekize gireceğim dördüncü ay.
Abi kim popülerse onda ya Testo.
Önümüzdeki ay.
Maşallah. Çok genç duruyorsun ya.
Bir de bir dönemin popüler olan insanlarına gidiyor daha çok.
Vallahi. Hiç altmış altı durmuyorsun abla.
kırk beş yaşında
Hani atıyorum hype'ı düşse bile o insanı tekrardan buluyor. Hani dönemin böyle atıyorum kim vardı mesela, ne bileyim işte izledik ya. Bu hatta çağır para verip şey yaptı ya, dans videosu yaptırdı ya bir tane.
oğlum var.
Vallahi.
kırk iki yaşında oğlum var.
kırk altı, kırk altıya gir.
yirmi yaşında torunum var benim.
Ali Koç benden yirmi üç gün büyük.
Vallahi video daha yeni geldi, çok izlenmemiştir ya.
O dört iki altmış yedi, ben dört yirmi beş altmış.
Oha kırk dört bin. kırk dakikada.
Ali Koç'la aram bozuk şu an.
E, onu zaten başkan ben yaptım kendisini.
Bu otelde kalıyordu aslında Kadıköy'lerde. Ali Koç.
Otelde bana otelde yer ayarladı. E, sana e, villa, villa yapacaktı.
Ali Koç'u ben başkan yaptım diyor. Öyle mi dedi lan?
Villa yapana kadar bu otelde kaldım. Bir buçuk, iki sene otelde kaldım.
Sonra ne oldu?
Ondan sonra otelde, o otelde şey otelmiş. E, şeylerin takıldı.
Anladım.
Konsomatri bilmem ne karıları.
<laughs> Bu ne? Oha.
Ama ben rahatsız her katta bir ses, aa, yok bilmem ne filan. Anladın mı? Öyle yapınca otel sahibiyle kavga edince Ali Koç'un koruması Erkan'a bildiriyor.
Fuhuş oteli.
Erkan var.
Ben hangi dönemin ünlüsü olacağım?
Evet.
Şu hem şoförü hem koruması ona bildiriyor.
Bundan otuz sene sonra belki.
E, bir bakıyorum. Akşam gideyim bakayım diyorum. Eşyalarım çöpe atılmış, yırtılmış, parçalanmış.
Şimdi maçlara gidemediğin için üzülüyorsun.
Gidemiyorum, gidemiyorum ya.
Gitmek istersin ama.
Zor, isterim ya.
Bir de herkes tanıyor ya seni.
Benim kuzenim de Karşıyaka maçı yasağı var ya.
Nasıl?
Aynı.
Stada gidiyorsun, oralarda takılıyorsun.
E oraya takıldım, resim çektim, para topluyorum. Ben toplayayım ki ablama bir, bir kuruş bırakabiliyorsam ne mutlu bana.
Senin başka başka para kaynağı yok.
Zor durumdayım ya. Hiçbir şeyim yok ya. Ben taraf, taraftara kurban olurum ya.
Sen sadece Fe- Fenerbahçe'ye adanmış bir hayat yani. Fenerbahçe'yi seviyorsun. Başka tutunduğun bir şey yok.
Yazık lan adama.
Zor durumda ya. Bunlara bir şey yapmayınca her gün aklımdalar ya.
Yo abi haklısın yani. Zor bir iş falan da yapacak durumun yok.
Yok hiçbir şey. Doğdum doğalı çalışmam. Hep bir maçlarda işte. on bir yaşından beri maçlara takılırım.
on bir yaşından beri oha lan.
Kim Fenerli yaptı?
Vallahi bilmiyorum. Nasıl oldum bilmiyorum. Allah lanet olsun.
Bir de yani
Ya bir söyle YouTube'da bir şey yapın ya. Ali Koç'u maçlara sok sokturmuyor. Giremiyorum, yasaklandım. Fener'imlere giremiyorum. Kapının önünde dileniyorum ben. Bir lira, iki lira, üç lira almak için ya.
biliyorum. Yani insanlar seninle fotoğraf çekiliyor.
Adam ağır fanatik ya. Tiryakisi olmuş tiryakisi.
Sen de bir paran pulun olmadığı için diyorsun para karşılığı
E ne yapayım?
Ne insan?
çekileceğim.
Öyle yabancı ülke, birkaç tane yabancı ülkede öyleymiş yani.
Mantık. E, mantıklı. Ne, ne verirse o zaten. Mutlu değilsin bu durumda.
Yok ya.
Kaç senedir maçlardan men edildi?
Ev alacak söz verdi Ali Koç. İşte bu olaydan dolayı iptal etti.
Onu söyledi mi?
E, dört sene kombine vermişti bana.
Dört sene.
dört sene kombine.
Alo, he, dört sene kombine bedava giriyordum. Makas alınca her şey iptal oldu.
Oha.
Ali Koç'tan makas alırken ne düşündün?
<laughs> Yapma öyle.
O samimiyet var aranızda.
Ya, ya o zaman
Baksana.
Ali Koç
giriyordum.
Bir dakika. Dur nerede o?
Sene makas alınca her şey iptal oldu.
Baksana. Ali Koç'tan makas alıyor adam.
Ali Koç'tan makas alırken ne düşündün? O samimiyet var aranızda.
Ya, ya o zaman samimiyet vardı. Onun zaten başkan olması için AK Parti'den e, polisin silahını işte şey yaptım, gasp ettim.
O kaç yılında oldu polisin silahı?
iki bin
Kadıköy AK Parti ilçe binası önünde nöbet tutan bir polisin dalga sonucu M P beş model otomatik silah çalındı. Güvenlik kamerasını inceleyen polis silahı Rambo lakabı tanınan Fenerbahçe taraftar Okan Güler'in çaldığını belirledi.
on senesinde oldu.
Oha.
Atıldığımı öldürmek için işte o esnada e, on yedi on sekiz saat saklandım, sonra köpek kulübesinde yakalandım.
Köpek kulübesinde.
Azım, he, Ali Koç'u başkana gittim, beş sene dört ay yirmi gün yattım. Hatta teslim olurum dedim e, emniyete.
Oha. beş sene yatmış.
Emniyete teslim olurum deme, Ali Koç gelirse teslim olurum. Elimde bir silah var.
Vay zammının zammına.
İçeride ateş ettim zaten ama. O silah.
İçeri girdin.
Girdim beş sene dört ay yattım. yirmi gün.
beş sene dö-
Eğer af çıkmasaydı on bir ay daha yatacaktım. beş sene yukarısı e, yatan, e, beş sene yukarısı yatanlar çıkıyor.
Oha beş seneymiş lan.
Ne hangi cezaevinde yattın?
Ümraniye tipinde.
beş sene dört ay yirmi gün.
E, üç ayda e, hücrede yattım artık. Yatırda girişte cezamda.
Hücrede hücre.
Hep ablam için mi uğraşıyorum? Öbür ablamla abimin durumları ya. Ablam da, abim de zaten ameliyat oldu, öldü ölecek.
Peki. Telefon sussun soracağım.
Telefonda sanki öyle bir çaldı ki hani hüzünlü müzik çalıyor ya adamın üzerine.
Tam öyle bir denk geldi ki.
Peki o polisin silahını çaldığın gün Aziz Yıldırım geldi karşına. Harbi vurur muydun?
Ya vuracaktım yani. Zaten o hangi saatte geldiğini biliyordum.
Vay ben bunları hiç bilmiyorum mesela bak.
Girdi içeri. Ta, tam şey yapacak o esnada zaten emniyet yani özel harekat tedbirini aldı.
Aziz Yıldırım vuracakmış adam amına koyayım.
Hemen kıstırdılar beni. Teslim oldu. Ben de kafama silah dayadım hep. Kulübede iki tane silah vardı M P beş.
Hı hı.
Oğlum.
Bir zaten ağırdı yedi sekiz kilo. Bir tane yeter, ikisini
Evet.
Oğlum bu nasıl bir fanatiklik amına koyayım ya.
ne yapayım ya.
Bunun üst seviyesi yok
Askerlik yap.
Ben askerlik yapmıyorum.
yani.
Rapor var, çürük rapor.
He.
Şizofren raporu.
Hastalık hastalık.
Şizofren demek yani sinirli ya.
Baksana.
Kafasını takmış.
Adam vuracaktım diyor.
Şizofren demek deli değil demek. Google'a bak, şizofreni hastalığın belirtileri.
Yok deli değilsin zaten.
Bak akıl sağlığından dolayı da çürük raporu varmış bak askerde.
Sinir, sadece sinir var bende. İstediğin oyunu oynayayım sen.
Asker etmemiş tabii.
Yok farkındayım.
Bulmaca getir bu posta gazetesi. A'dan Z'ye yarım saatte bir, bir tane boşluk bırakmadan doldum. İddiaya girelim istersen.
Çok para versen bir milyon verseler Galatasaray forması giyer misin?
On, ha, giymem ben.
Bir milyon.
Helal olsun.
Niye giyeyim ki?
Tebrik ederim oğlum.
Trilyon verseler giymem. Niye dersen?
Elim havada kaldı.
E, niye, niye der dünyanın en zengini olsam ne olur ki? Öbür
Yani
Normaller bence dedim çürük raporu alması.
dünya yanıma götüreceğim. Bak Ali Koç, Başkanı Ali Koç'un abisi öldü.
Baksana adam
Öbür dünya, öbür dünya beş metre gebe. Ben, ben böyle falan, ben olmaz.
bir trilyon verse giymem demiş.
yarın da maç var, Trabzon maçı.
Ha.
Senin bir ara haberin çıktı. Trabzonlar seni öldürdü diye. Yalan haber muhtemelen.
Ya öldürdü işte bir konteyner artı filan. E, yok.
O geldi aklıma.
Evet Rambo, Rambo, Rambo öldü, doğru söylüyorsun.
Sen kahve.
Rambo öldü, ben onun ruhuyum Rambo'nun.
Bu Avrasya Maratonu'nda kestirmeden gidip.
Vallahi hiç öyle.
Burada hep sadece dinliyorum, gözümü dinlendirmem lazım.
Birinci oldu da kupayı denize attı.
Tamam tamam canım dinlendir. Dinlendir.
Avrasya Maratonu'nda kestirme yollara saparak kırk kırk dört yaş kategorisinde birinci olan Rambo Okan madalyasını ve kupasını aldı.
Oha.
Ya birinci oldum da şöyle.
Oha.
E, bir gün önce, e, bir gün önceden sabahladım Karagöl Galata Köprüsü'nün altında.
Adam maratonda da birinci olmuş. O orada olsa var ya tarardı herkesi silah olsa.
E, bekledim bekledim bekledim. Öyle gözüm ayrılmıyor yolda. İlla biri geçecek orada.
Sıkıntı ya.
Onun arkasından ben gideyim. Bir baktım zenci. Bekledim bayağı. Soğuk dondum amına. Altımı işledim sıçtım. Bokta halimde. Bak yine ben buradan tüm Fenerbahçe camiasına sesleniyorum.
<laughs> Vay amına koyayım. Bok, boklu hal.
Allah rızası için. Ali Koç'u başkan yapan benim. Ee, şimdi Ali Koç yok. Aziz Yıldırım yokken, Ali Şen yokken tribünde ben verdim. Buradan Ali Koç'a ve Aziz Yıldırım'a sesleniyorum. Fenerbahçe için ne yaptınız? Aziz Yıldırım yirmi senede altı sene başarın oldu.
Çağrı'nın yaşlı hali.
on altı sene, on dört sene Fener'in anasını ağlattın Ali Koç.
Yaşayan Fenerbahçe efsanesi.
Sen de buradan e, altı sene oldu. Hiçbir başarın olmadı. Zaten be, e, benim zaten yaptığım ortada. Camia beni, taraflı tarafsızı beni biliyor. Buradan Ali Koç'a ve Aziz Yıldırım'a sesleniyorum.
Adam ser şey yapıyor. Sesleniş yapıyor.
Adamsanız benden çıkın canlı yayına.
Ulusa sesleniş amına koyayım. Bütün Fenerbahçe'ye.
Bundan yıllar önce Galatasaraylılar senin kulaklarını kesmiş usturayla. O muhabbet doğru mu?
Evet, evet. O bayrağı dikmeden dolayı.
O ne lan?
Bir yirmi senesi var sanki. Bundan yıllar önce
Fenerbahçe Rambo lakaplı Amigos'u Okan Güler Galatasaray'da üç kişi tarafa kaçırıldı ve iki kulağı kesildi. Oha lan. Fenerbahçe Göztepe maçı sırasında sahaya girerek Alpay'a sarılan Rambo lakaplı, şey, lakaplı Fenerbahçe Amigos'u Okan Güler dün öğle saatlerinde Kadıköy'de bir otomobile zorla, oha amına koyayım. Abi bu ben hiç bilmiyorum. Adam Sedat Peker gibi değil mi? Ali Koç'a racon kesiyor.
Galatasaraylılar senin kulaklarını kesmiş usturayla.
Oğlu o Galatasaraylı olsa var ya. <laughs> Sıçtı amına koyayım.
O muhabbet doğru mu?
Evet, evet. O bayrağı dikmeden dolayı.
Oğlu olsa yani.
Bir yirmi senesi var sanki.
Yo, yo, o yirmi beş otuz sene oldu.
Adamı kulağını kesmişler.
O zaman yirmi dört yirmi beş sene.
Kulaklar sağlam ama şu an.
Sağlam.
Nasıl kesmiş?
O zaman çok şey derin kesmedi.
Yok, o ufaktan öyle şey yap.
Dikiş atıyorlar yani.
Dikiş at. Ali Koç'a, Ali Koç'a Yıldırım'a buradan sesleniyorum.
Abi hoş gel.
Delikanlıysanız benden canlı yayına çıkın.
Peki bu sene Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı?
Vallahi ben sanıyorum bu sene Fenerbahçe şampiyon inanıyorum. Ee, yarın e, yarın Trabzon'u yeneceğiz.
Trabzon maçı.
Ne yaptı?
Üçüm.
Anne baba?
Anne baba vefat etti.
Annem babam öldü.
Anne baba dede amca dayı.
Bu zaten Çok önceden mi?
Ben on sekiz aylıkken e, annem ölü bir buçuk yaşındayım.
on sekiz aylıkken.
Yurda veriyor babam bize hepimizi.
Oha.
Kimsesiz büyüdüm bak ne oldu. Ama oldu. Ya gerçi ben e, şu günlere razıyım yani.
Bu video sayesinde senin de futbola alıştırmaya başladık öyle. Ya futbola değil aslında da futbol camiasına biraz.
Ablamın yüzü gülsün yeter. Koskoca Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç benim gibi bir adama bakamıyorsa yazıklar olsun.
Hani oradaki insanlara falan ya da olaylara biraz aşinalık oluyor ya.
Ortada Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe taraftarının, Fenerbahçe'nin bu adama yardım etmesi lazım.
Yoksa ben oturup futbol imkanı yok, izlemem yani ciddi ciddi.
Bunun hayatı Fenerbahçe. Bu herkese
yirmi beş senedir para kazanıyorum,
Bütün hayatını vermişsin.
Fenerbahçe'yi
resim çektim.
Bizim de var öyle Karşıyaka'ya bir tane böyle hayatını veren bir abi, hatta rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin.
reddeden bir adam. Rezil ediyor. Buna bakmalar lazım. Ben kalp hastasıyım.
Onun da böyle Karşıyaka'da sahile yakın bir tane bank var.
Yarın bir gün ölürsem bu sokakta kalacağım.
O bankta direkt onun şeyi var yani.
Yani kalp hastasıyım bana e, dua ediyor.
Kendi banka heykeli falan var orada.
Enişte diyor ölme diyor bana. Koskoca Fenerbahçe, hayatı Fenerbahçe bunun.
Evet.
Üzerimdeki battaniye Fenerbahçe.
Bak burada ne?
Oğlum bak patlarım seni ha.
Hayatı, hayatı bu adamın
Şşt.
Oraları da çekebiliriz.
Fenerbahçe.
Pışt.
Yorgan var, şey var.
Ondan sonra.
Siz çek- çekmesinde mahsur var mı?
Bir de ensene vur diyor.
Yok yok çeksin.
Tamam.
Yorganı var, şeyi var ama bununla ört.
Yeter böyle hareketli konuşanları falan şey yapabiliriz. Çok sabit kalma yani.
Evet.
Ben ne kadar büyük Fenerli olduğunu biliyorum da bu adama yani sahip çıkılmaması zaten büyük bir utanç.
Ben şöyle senin mesajlarımı yok edeyim de. Kaldırdım.
Çok büyük utanç.
Bozdu bozdu, düzelteceğim birazdan.
Fenerbahçe için büyük bir utanç. Ben olmasam bunu Ali Koç işi etmiş, kovmuş.
Yazık.
Ben olmasam kaldı bu adam ortada. Ben bugün varım yarın yokum.
O da Fenerbahçe battaniyesi yorganı var.
Sekiz tane bisiklet taşıyan adam ne oldu ben? İlaçlarımı getireyim bize böyle üç torba ilaçlarım var burada. Nereye kadar ben bunu yanımda tutabileceğim? Ben öldüm bitti bu adam. Yazık bu bana yani.
Hı.
Taraftarın da destek vermesi lazım. Kim beni?
Hadi.
Kaşınma lan.
Oğlum çok teşekkür ederiz.
Canım benim, Allah'a emanet olun oğlum. Hadi yolun uzun, ömrün uzun olsun inşallah.
Gel gel oğlum.
Teşekkür ederim abla.
Yolunuz açık, ömrünüz uzun olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hadi hadi hepimiz.
İkiniz benziyorsunuz.
Ben kız kardeşime daha çok benziyorum.
Yok nerede bembeyaz o, sen simsiyah.
Ben siyah mıyım?
Tamam abla sen durma geç.
Tamam iyi, hadi hadi.
Görüşmek
Hadi Allah'a
Ya geç sen de.
üzere abla, sağ olasın.
emanet olun.
Aleykümselam Mustafa, hoş geldin.
Görüşürüz.
Hadi git hadi. Allah Allah.
Kanalı açacağız.
Ya kardeşim Allah Allah ailene sağlık sıhhat versin.
Yani
Bütün Galatasaray haricindeki bütün arkadaşlarına selam olsun. Bir de Trabzon hariç.
Aleykümselam.
Yavaş araba geliyor.
Senin banka hesabın var mı?
E benim banka hesabım şu.
Direkt oraya atayım. Abi A T M'yle niye uğraşıyoruz ki?
Ha tamam dur. Şu sana
ulan Enes.
Fotoğrafımı çekme.
dur var ya şey var ya.
Oğlum bak özenme başkalarına. <laughs> Yer belanı.
Hesabım nerede?
Yavşak.
Nasıl ne markada şey mi tam anti mi?
Vallahi bizi de bulsun amına koyayım ya.
Hı.
Vallahi bizi de
Okan Güler değil
Niye mi?
bulsun artık Mustafa.
mi?
Evet Okan Güler. Niye bu bura kamera dört tane kamera burada değil üç tane yanlarında niye öyle?
Diyeceğim Mustafa diye bir kardeşimiz var. Yönlendireceğim sana.
Bunlar, bunların hepsi kamera.
Seni de bir dinlesin amına koyayım.
Tamamen normalde her telefonun burasında üç tane yuvarlak dört ya.
Bir, birisi yakınlık şeyi. Bir, bir tanesi kamera.
O kamera olur mu?
Direkt çıkar çıktı ya video. Yarım saat oldu, direkt atacağım
Bak şu kamera.
Tamam ki oğlum burada.
bunu.
Yolladım bu arada, geldi bak.
Ha.
Para mı attı direkt?
Zaten bana bak burada yazıyor.
Niye şimdi direkt şey cepten para attı?
Testi hızlı hemen geçti şu an. Arabaya gidelim.
E bitsin de video size.
Taylan Özgür. Özgür mü? Özgür.
Özgür. O devrimci vardı ya, solcu.
He.
Onun adı.
Hadi ya niye?
Bu ne lan? Testo'nun bel çantası mı bu?
Bizimkiler solcuydu. O, o öldü diye benim ismini öyle koymuşlar.
Ya, ya ben ne sağcıyım ne solcuyum. Ben Fenerbahçe.
Ben, ben solcuyum.
Var.
Arabayı şuraya koyduk.
He bura bu otoparktı değil mi?
Burada kaç para ister?
Abi Bartu'nun yüzü neden büyük?
Ya ya kırk ya elli tahminim.
Çok yemekten bir
Şu
Nakit yok mu?
şeyleri.
şu.
Nakit koy.
Şu şu.
Kırmızı. Evet, nasıl biliyorsun? Unutmamışsın.
Şu kırmızı biliyorum ondan geldi.
Bir de kapı atıyor ya. Pas beş bin limiti var. iki üç bali.
Kime veriyoruz bunu? Yoksa vermem.
<laughs> üç ay yeter.
Bilmiyorum ki. Almıyor galiba ya. Adam yok burada. Nerede otopark yok?
Bir şey yapmıştır stok.
Bir arabayı çalıştıralım da çıkarlar.
Harbiden çok alakası bir kombin ya.
Ya senin gibi adama yakıcı böyle ya böyle.
Saç, bıyık, üst, bel çantasının yeri falan böyle.
Hani şimdi şimdi alınmadı.
Bel çantası bir de çok alakasız yani.
İskender Ronaldo benziyor.
Bel çantası hiç olmaması lazım.
Bak Allah çarpsın bak.
Abi durumum buna yetti. Kötü mü ayakkabı?
Ha bağcını şey bak bağcın bak.
Bağcığı bilerek bıraktım.
Durumu buna yetti abi diyor.
Sıkıyor da ayakkabı.
Sıkıyor ama bak yerler çamura koyuyor şey pis leke.
Daha biraz önce para atmış amına koyayım.
Atlet şort mu gelseydi?
<laughs> Tişörtlü.
Vay be senin gibi böyle yapılı vücutçu, sportman bir adam.
Yemin istediğin cevap olmadı.
Hiç adam ya seni Fatih Terim zannediyor. Yemin ederim özür dilerim.
<laughs> Fatih Terim sen.
Bilerek bıraktım da. Kapanışta ne yapalım?
Evet. Geçen sefer de böyle bir giyinmişti.
Şey, fermuar şey yap kapat.
Senin söylemek istediklerin ben...
Hangi neyi söylemedikler.
Fermuarı kapat.
Taylan kardeşim.
<laughs> Taylan'ın dükkanı açık kalmış orada bak bak. Bak.
Hangi neyi söylemedikler.
Ha dur şurada şurada söylüyordu bekle.
Yemin ederim özür dilerim.
Bak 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 Ferman.
Bilerek bıraktım.
Bak şimdi.
Kapanışta ne yapalım? Senin söylemek istediklerin ben...
Sö Fermuar şey yap, kapat.
<laughs> Ferman
Hani neyi söylemedikler.
toparlıyor da. Testo'nu kombin dur bakayım.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
<laughs>
Lan gelir misin lütfen?
Lan gelir misin lütfen? Tam tam böyle bir kombin amına koyayım.
Taylan kardeşim, tüm Fenerbahçe camiası adına sana teşekkür ediyorum. Beni mutlu ettin.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ne zaman istersen video çekim olsun, şey olsun. Ee, canlı yayına da çıkartma şeyi olabilir.
İnşallah.
Hepinizi seviyorum. Taylan kardeşimi de takip etmeyi unutmayın. Benim hesabımda son kez söylüyorum. Rambo Okan Official paylaşacaksın Taylan kardeşim.
Tamam.
<laughs> Paylaşın.
Söz verdik.
Söz ver.
O tamam mı kardeşim?
Paylaşın.
Seviyorum seni.
Spor falan yapıyor musun abi sen?
Ah link kapattık.
Ee, ben e, spor yapıyordum eskiden.
Bay bay YouTube.
Benim fazlam vardı da senin gibi normal.
Senin karın kasları falan fena. Fotoğrafın var ya bir tane.
Ha, tamam ya, o, o öyle oluyor. Kız, kızım şu anda hiç yok.
Var mı şu an?
Şu an hiç yok.
Karın kası falan.
Hiç karımgası yok.
Kaç kilosun?
Yani sen elli yedi elli sekiz kilo.
elli yedi kilo.
elli yedi elli sekiz.
Boy?
Boy bir altmış yedi.
bir altmış yedi elli.
bir altmış yedi altmış sekiz.
Yaş da elli sekiz. Şeysin ama hala sağlamsın.
Çağrı kaçırdı videoyu ya.
Baksana. Bir kolunu göstersene. Yağ yok çünkü sende.
Nasıl?
Zahmet olmazsa tabii.
Sen de mi kuruyorsun lan Mustafa?
<laughs> Ayıbı da manyağa bak. Pardon, seni Abdurrahman Albayrak zannettim.
elli yedi mi?
Şunu şey yap tutsa.
Tutar.
Şu.
Evde de o kadar zaman vardı, hiç aklıma gelmedi. Bizi
YouTube'a en son bir şey attı.
Ya deseydin.
Terörist Quiz.
konuşturmuyor ki bizi.
Deseydin mi?
Bizi konuştursa ben bir sürü şey soracağım.
altmış. Oğlum senin azmış lan kilo bayağı.
Hı.
Ben sana yetmişin üstü gibi düşündüm.
Ayaküstü soyduk adamı. Bak. Yağ oranı çok düşük ha.
Vay kaslara bak.
Bak. Bisepsi görüyor musun?
Bir sebebi damar var amına koyayım.
Sigara içtiğim halde böyle.
Ya sigara zaten etkilemez mi?
Yok, etkilemiyor. Sigara içince daha çok yapıyor.
Rubreos ev ziyareti. <laughs>
Hele bir de Fener galip geldiği zaman.
Bir imkanın olacak var ya, hayvan gibi olur.
Ya bana öyle bir yardım etsen de çalışsam.
Testo mu gelsin? Benim bir hayatıma baksın nasıl bir hayat yaşıyorum.
O ilaçlar hep şey değil mi, sahte? Hani böyle vücudun gelişim ilaçları kullanıyor. Ne doz mof.
İlaçla falan olacak iş değil.
Dümen. Dümen o. Dümen tezgah.
Tezgah tabii.
Zamanla bir bakıyorsun doksanlık adam gibi göğüs sarkı böyle sallanıyor.
Evet.
Yok östo mu?
Çuval gibi. Öyle gördün mü?
Doğal yapı, doğal yapıdan gitmez ama.
O ne demek kız?
Doğal yok. Doğal yapı yapacaksın. Onun bir şeyini Google'dan bulacaksın. Ee, ne gibi vücuda gelişim, ne gibi doğal besin kullanma, o zaten yazıyor.
Hı.
Ama bazı...
Bir karnını bir göstersene abi.
He?
Ha östrojen o anlamda.
Karın kası. Şunu az bir şey aç.
Salak ya. Testrojen.
Bak çok yağ yok oralarda da.
Bir hemen bura...
Baksana.
Amına koyayım.
Demir gibi.
Ha, ne dedi?
Yani Ram, Rambo Okan hani form analizi göreceğim aklıma gelmezdi.
Sağlam adam.
Ona bile, onu bile yaptı ya amına koyayım.
Mısın ya?
Kendinden bahsediyordum.
Bu.
Sen ne yapıyorsun kız?
Cebinde ne var abi?
He?
Kablo gibi bir şey var.
Ya şarj aleti var işte.
He.
Adam
Telefonu koyduğum şey var, tahta var.
Şunu da vereyim sana da donarsın.
Al şundan var.
adam şarj aletiyle geziyor.
Telefonu koyuyorum ya öyle rahat izleme.
O ne lan?
He.
Azize ne?
Çok mantıklı ha bak.
Dağıttı ya burada mahalle bütün üyelerine dağıttı torba.
Ne bu? Ha, telefon sabitleme şeyi mi? Adamın reklamı da yapıldı amına koyayım mimari.
Taylan kardeşimi takip etmeye devam edin.
Aa dur dur. Ben sana şeyi unuttum.
Ne ya? Ne? Tatlı matlı mı?
Ziyaret ettiği adam arasında en iyi durumda olan bu amına koyayım.
Şöyle pişmaniye almıştım, unuttum.
Diğerlerinin psikolojisi bozuk.
Ya niye aldın ya?
Ya abi misafirimiz çam sakızı çoban armağanı yersiniz.
Sözde bu adam şizofreni amına koyayım.
O eve getirmeyi unuttum bak.
Ha, gö götüreceğim ben eve bari.
Pişmaniye mi almış? <laughs> Bali cebine taşıyor amına koyayım.
Tamam.
Bir on on beş saniye fotoğraf alalım ya videoda hani. Sabit kalın abi. Evde yaptık.
Onu ben şeyden alırım ya.
Ya şey yapsın, çeksin hayretten.
Merhaba.
Ne olur ne olmaz.
Onu aldık ya.
Tamam.
Ya gene şey yapsın.
Aldık aldık, gerek yok ona.
Tamam tamam.
Ha tamam.
Ben bunu eve vallahi getirmeyi unuttum.
Ya ya Allah Allah gerekmez. Ben götür.
Var mı isteğin abi? Bizim yolumuzun.
Var bir iş. Var
Video bitse beni fail
Ben
bir isteği.
anlatayım.
senin o şeyi paylaşacağım.
Olur.
Hiç sıkıntı yok.
Paylaş. Arkadaşlar e, iyi oynayan kazansın diye bir söz vardır.
Bir daha bir Aziz Yıldırım'a şeye
Ya buradan e, şeye seslenmek istiyorum.
Ali Koç'a bir açıklama.
Federasyona.
Yok, Futbol Federasyon'a pardon.
Ya bizimle fazla uğraşmayın. Sizin amacınız gene Galatasaray şampiyon yapmak, yapamayacağınız, emelinize ulaşamayacağınız. FETÖ'nün parmağı var. Fethullah Gülen'in videosu var Google'da. Fethullah Gülen video değil, Fethullah Gülen Hakan Şükür yaz videosu var. Himmet ve dualarla Galatasaray ayağa kaldırırım diyor Hakan Şükür Arif Erdem. Hayırdır ya? Darbe günü ben Çengelköy'de arkadaşlarla okey oynadım kafede.
Tesla benim soldaki mele geçti bugün işte.
Kulağımın dibinden vızır vızır mermiler geçti.
Gitmedi insan kalmadı ya.
Ne mutlu Türk'üm diye diyene, ne mutlu Fenerbahçeliyim diyene. Galatasaray Trabzon hariç herkese kapım açık. Allah'a emanet olun. Taylan kardeşim seni de seviyorum.
Teşekkür ederim abi.
Tam da malum maçın üzerine amına koyayım.
Buradan yürüyerek dönersin.
Adamın Rambo şapkası var adamın amına koyayım.
Ya giderim ben, sen çık ben seni yolcu ederim.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu
Tamam.
Tamam kardeşim.
Ücreti var mı?
Fenerbahçeliyim diyene.
Var.
Adamın göğsünden öptü vallahi.
Teşekkür ederim abi.
Kardeşim gel.
Abi.
Hadi.
<laughs> Kameraman da öptü amına koyayım.
Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim abi.
Tüm Müslümanlarına Allah herkesi tamam.
Abi. Teşekkür ederim. Senin hiç kapıyı açmana gerek yok. Böyle şeyler.
Ya karışma sen.
Hayır hayır.
Ben yaparım,
Kanka
Hayır hayır.
karışma sen. Sen
Vallahi biz
bodyguard da orada.
karışma Taylan.
ikimiz eşitiz.
Bir. Bin oraya. Yaş olarak ben senden büyüğüm.
Teşekkür ederim abi.
Kişi olarak ben sana büyüğüm.
Taylancığım ne demek? Allah emanet ol. Bir şey olursa ararsın.
Evet, herkes bugün Fenerli olacak demedi.
Hadi. Ya bin bin gel bana, bekleme. Kapıda mı binsin?
Bilmiyorum ki.
Kapıda bin, kapıda gel.
Tamam. Sen onunla beraber git abi.
Gel.
Yönlendiriyor ya bir de. Testo gidiyor.
<laughs> Vuruyor şeyde. Kapıda da vurdu bir tane bir tur. Vay amına koyayım. Kaç oldu? Bak bir saat daha yeni oldu. Tamam mı? altmış altı bin mi? altmış yedi bin oldu abi. Bayağı izlenmiş şimdiden. Şeye koptum ya. Harbiden şurada yazmış bak biri. Adam oruç tutmuyor, Fenerbahçe tutuyorum diyor amına koyayım. Koptum orada ya. Orası çok iyiydi amına koyayım.